Arkadaşlar merhaba. Elite Natural Gıda'nın bilançosuna bakacağız. Evet arkadaşlar, bu videoyu durdurun, şu ekrandaki yazıyı bir okuyun. İkincisi burada gördüğünüz her şey. Ama her şey çeyreklik, nakit döndürme süresi de e, buna dahil arkadaşlar. Nakit döndürme süresi hem bir yıl önceki kendisiyle aynı çeyrekle, e, çeyrekten hem de bir önceki çeyrekten e, daha yüksek seviyede, yani uzamış, yani olumsuz arkadaşlar. Net işletme sermayesinde şu an için bir problem yok. Net borca bakalım. Net borç yüz elli iki milyonmuş bir önceki çeyrek. Şu an kırk üç milyona gerilemiş. E, reel anlamda da gerilemiş. Nakit akışları negatiften pozitife dönmüş. Şu anda bir problem yok nakit akışında. Yatırım yapmış mı bakıyoruz. Evet, kendince rutin dışına çıkan bu çeyrek bir yatırım gözüküyor, elli yedi milyonluk. Bunu kendiniz kontrol edeceksiniz sevgili arkadaşlar. Stoklar çeyreklikte yüzde on dört nokta elli dört oranında artmış. Yabancı para pozisyonu iki milyar yüz elli milyondan beş yüz yetmiş üç milyona gerilemiş ama hala pozitif bölgede. O da öz kaynakların yüzde otuz yedi nokta ikisine denk geliyor. Dövizdeki yukarı yönlü hareket şirkete olumlu etkisi olur arkadaşlar. Evet, etkinlikler fena değil, e, iyi. E, sıra geldi faaliyetlere, hasılattan başlayacağız arkadaşlar. Şu gördüğünüz rakamlar bir önceki yılla e, şimdiki yıl arasındaki farkları gösteriyor. Çeyrekler farkları. Görüyorsunuz iki bin yirmi üçe üçte kırk altıdan mesela yirmi dokuza düşmüş hasılat. yüzde otuz beş nokta dokuz düşmüş. Sonra hafif ikinci çeyrekte artış göstermiş. Sonra dört nokta altmış sekiz ama bu çeyrek yüzde elli altı düşüş olmuş. Yani geçen senekinden iyi olmadığını e, gözüküyor. E, zaten bütün bilançolar da öyle arkadaşlar. Bunun nedeni de faizlerin yüksek oluşu ve enflasyonun da düşük oluşu e, sevgili arkadaşlar. Geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynağıyla yüzde altmış üç nokta dört hasılat yaparken şu anda bu oran yirmi yedi nokta seksen sekiz, e, bir hayli gerilemiş. Bir önceki çeyrek otuz dokuz nokta doksan dörtmüş. Bu her iki çeyrekten de kötü bir performans e, olmuş arkadaşlar.
Favok'a bakalım. Favok geçen sene eksi yirmi iki nokta doksan üç yaptı işte, yani Favok'tan zarar yazmış. Şu anda beş seksen dört, bir önceki çeyrek on yedi yirmi birmiş. Dolayısıyla bu geçen senekinden iyi, bir önceki çeyrekten kötü olmuş. Net kâra bakalım. Net kar geçen sene yüzde yirmi iki sıfır dokuz zarar yazarken şu anda sıfır altmış iki kar yazmış. Bir önceki çeyrek altı seksen dörtmüş. Bu da geçen senekinden iyi, bir önceki çeyrekten kötü olmuş arkadaşlar. Çeyreksel öz kaynak büyümeye bakarsak geçen yılla kıyaslamıyoruz. Çünkü enflasyon muhasebesi olduğu için arkadaşlar. Bir önceki çeyrek on bir nokta on dörtmüş. Şu anda on altı nokta kırk dört. <coughs> Bunun yüzde on beş nokta seksen biri değerlendirmeden geliyor. Her halükarda bir önceki çeyrekten iyi olmuş. Yıllık öz kaynak büyümesine bakınca geçen sene doksan sekiz nokta yediden yüz on yediye yükselmiş. Bir önceki çeyrek yüzmüş. Bu da her iki çeyrekten iyi olmuş. Tarihsel çarpanlara, cari çarpanlara bakalım. beş yılın en düşük F K'sı on bir sıfır üçmüş. Şu anda on üç elli altı. En düşüğünün bir nokta yirmi üç katı. beş yılın en düşük piyasa değeri, defter değeri iki doksan iki'miş. Şu anda üç kırk yedi. O da en düşüğünün bir nokta on dokuz katı. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi. O da benim F K'm arkadaşlar. Bunun ikiyi aşmaması lazım. Ee, bu da çok yüksek, e, bir rakam. Halka açıklık oranı otuz bir kırk. Ancak halka açıklığın tamamını almak için gereken para bir milyar altı yüz seksen bir milyon. Çok yüksek bir para değil arkadaşlar. Bu da fiyatın yalnız bilançolarla değil, başka dinamiklerle hareket ettiğini, e, bize söyler arkadaşlar. Fiyat hareketine bakarsak zirve fiyatımız yetmiş yedi, zirvesinden yüzde kırk altı nokta otuz dört aşağıda. Bir yıl önce fiyatı otuz yedi on sekizmiş, oradan alan yüzde on bir nokta bir kazanmış ancak bu da, e, reel anlamda bir kazanca dönüşmemiş. Enflasyon bu parayı eritmiş. Bir önceki çeyrek otuz sekiz kırk sekizmiş, oradan yedi nokta dört, e, prim yapmış ama bence bu da enflasyona karşı mağlup olmuş. Bu bilanço geldiğinde kırk dört lira on altı kuruştu. Oradan yüzde altı nokta dört aşağıda. Şu anda kırk bir otuz iki. Şimdi biz buna bir değer biçeceğiz bu geçmiş bilançoya. Sonra da geleceğe simüle edeceğiz. Malını mülkünü gidip ölçmeye gerek yok. Onu kendisi yapmış zaten. Diyor ki benim, e, bir lotumun öz kaynak değeri on bir doksan bir.
Bunu da mevcut yıllık büyümeyi, yani her şey böyle giderse yıllık büyümeyle çoğaltırsak, yani yüzde yüz on yedi nokta üç oranında bir yıl sonra bu şirketin orta olarak kazancınız on üç lira doksan yedi kuruş olacak. Ama bunun için ne veriyorsunuz? kırk bir otuz iki. Bunu da faize koysanız yirmi iki lira otuz bir kuruş kazanacaksınız. Dolayısıyla şu anki performansıyla alternatif getiri şirketin getirisinin bir nokta altmış katı. O zaman ne diyoruz? Burada bir terslik var. Ya büyüme yüzde yüz seksen yedi nokta dört olacaktı ki kırk bir otuz ikiyi hak etsin. Bakın büyümemizi çoğaltalım bakalım ne olacak. Gördüğünüz gibi şirketin getirisi yükseldi. Faizle eşit oldu. Yani pata durumu oldu. Ee, eğer böyle olursa, olsaydı o zaman kırk bir otuz iki anasının ak sütü gibi helal diyecektik. Ama böyle bir şey var mı? Yok, olmamış. O zaman ikinci koşul, fiyat burada olsaydı ne olacaktı? Bu sefer de fiyatımızı değiştirelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şirketin getirisi sabit ama az para olduğu için bunun da faize koyduğunuzda şirketin getirisiyle eşit bir getiri elde edecektiniz. Yine pata durumu olacaktı. Değil mi? O zaman da yirmi beş seksen sekiz doğru olacaktı. Şimdi madem şirket yüzde yüz seksen yedi büyümemiş, o zaman yirmi beş seksen sekizin üstündeki her fiyat bu bilançoda e, pahalı arkadaşlar. Ama bu bilanço geçmişte kaldı. Biz geleceğe bakalım dersek o zaman geleceğe simüle edeceğiz. Nasıl yapacağız bunu? Kafamızdan mı yapacağız? Hayır. Elimizde hasılat, FAVÖK, net kar ve öz kaynak büyümelerinin ve eğilimleri var arkadaşlar. Aşağı mı gidiyor, yöne mi gidiyor, yukarı mı gidiyor? Bunlar elimizde var. Dolayısıyla bunları Excel'e yazdığımızda ve Excel'e dediğimizde bize bir çalışma yap. Bir sonraki çeyrek nasıl gelebilir diye Excel'de bunu hesaplıyor. Yaptığımız iş tamamen matematiksel. Ama siz daha düzgün sonuca ulaşmak için gidip faaliyet raporlarını okuyup daha garanti, daha düzgün sonuçlara ulaşabilirsiniz. Orada teşvik var mı, yatırım var mı, bir sürü daha farklı parametreler işin içine girer arkadaşlar. Şimdi evvela bir önceki çeyrek ne yapmışız, ne kadar gelmiş? Ben bir önceki çeyrek tahmini defter değerim on yedi seksen yedi olacaktı demişim. on bir, şey on bir seksen yedi, on bir doksan bir gelmiş. Yani sıfır nokta üç bir hata yapmışız. Aslında hata yapmamışız. Tam isabet on ikiden vurmuşuz desek yeridir değil mi? Evet, öyle olmuş. Ee, tam isabet tahmin etmişiz arkadaşlar.
Şimdi tekrar yine de bir tahminde bulunacağız. Sevgili arkadaşlarım, defter değerimiz şu anda on bir doksan bir. Ben on dört yirmi iki olacağı kanaatindeyim önümüzdeki çeyrekte. Ancak büyüme yirmi dokuz otuz dörtten on sekiz yirmi üçe gerileyecekmiş. Dolayısıyla şu andaki fiyat kırk bir otuz iki, benim bulduğum değer on altı lira yetmiş kuruş. E nasıl oldu bir önceki çeyrek yirmi beş seksen sekizden on altı yetmişe düştü? Evet arkadaşlar, zaten borsa da bu nedenle düştü. E, bu hisseler de bu nedenle düşüyor. Bu fiyatı hareket ettiren bana göre a bunlar arkadaşlar. Şu büyümeler. Sen ne kadar çok büyüksen sana rütbe veriyorlar. Ne kadar az büyüksen de rütbeni söküyorlar arkadaşlar. Tamamen mekanizma böyle çalışıyor. Gidip bütün şirketleri incelediğinizde bunu göreceksiniz zaten. Ee, böyle olduğunu e, göreceksiniz. Ben hepsini inceledim, hepsini araştırdım. Ee, o kadar çok geçmiş bilançolara ve geçmiş fiyatlara baktım ki e, fiyatların böyle oynadığını gördüm arkadaşlar. Şimdi peki bu tekrar buradan yukarı gitmez mi fiyat? Ee, ben fiyatın ne olacağını bilmiyorum. Bilsem en ucuzdan alır, en yüksekten satarım. Bak ne olmuş fiyat? yetmiş yediye kadar gitmiş. Tekrar gitmez mi? Gider. yetmiş yediye gider, yüz yetmiş yediye gider, iki yüz yetmiş yediye gider. Benim bunu bilmem mümkün değil. Bilsem en ucuzdan alır, en pahalıdan satarım. Böyle bir yeteneğim yok, böyle bir iddiam da yok. Ee, kısa vadeli al sat da yapmıyorum. Ben e, fiyat alıp satmıyorum. Onu traderler yapıyor. Onu da traderlere soracaksınız. Onlar yapıp para kazandıklarını söylüyorlar. Eğer öyle kazanıyorlarsa da birbirlerinden kazanıyorlar. Yani değer yatırımcısından bir para kazandıkları yok. Değer yatırımcısı arkadaşlar fiyat alıp satmaz, değer alır satar. Değer oluşturan şey de şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli ve alternatif yatırımla olan korelasyonu sonucu çıkan rakama, matematiksel rakama değer diyoruz. Bulduğumuz değer de on altı yetmiş. Şu anda da değerinin üstünde fiyatlandığı için olmamış, olmamış, olmamış diyoruz. Olmamış ama gidebilir mi? Evet, gidebilir. Değer olarak e, etmez ama gitme konusuna hiçbir şey diyemiyoruz. Gider sevgili arkadaşlar. Olmamış diyoruz. Ee, videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olursanız ve bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Ee, bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.